Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, duvar kağıdını lütfen sormayın. Lütfen duvar kağıdını sormayın. E e duvar kağıdını sormayın. Bak sakın. Sakın bak. Bak sakın. Sakın duvar kağıdını sormayın. Ee, Minecraft'ta mutant modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın. Sakın yapayım demeyin. Sakın duvar kağıdı ile ilgili şeyler yazmayın. Yani sormayın. Ya buraya yazıyorsunuz ki mutant mod yazıyorsunuz, bu kadar. Sonra burada en üst sıralarda bir yerde Mutant Creators Mod Minecraft yazıyor. Burayı aç diyorsunuz direkt indirdikten sonra. Açılıyor. Ee, şunu söyleyeyim, reklam sokma ihtimali çok fazla. Her bir veya iki tuşa bastığınızda reklam sokuyor. Onu söylemek söylüyorum. Bakın şimdi next diyorsunuz. Sonra karşınıza üç tane mod seçiyor, çıkıyor, tamam mı? Burada Mutant More var, Mutant Creators var, Zombie Boss var. Ben Mutant Creators bir de Mutant More'u yükledim. Şimdi siz istediğinizi seçiyorsunuz. Ben mesela Mutant Creators'a tıkladım. Böyle bir reklam sokuyor size. Soktuğu reklama bak. Bari doğru düzgün reklam soksaydın. Sonra next diyorsunuz. Bir reklam daha sokacak. Evet. Sonra burada ee, işte ekran görüntüleri var. Next diyorsunuz yeniden. Burada skin falan var. Bence seçmeyin çünkü yani reklam sokacak. Sonra lan bu değil. Ya pardon pardon pardon. Select mod. Yemek reklamı verme bari ya. Yemek reklamı verme bari ya. Yemek reklamı verme bari ya. Ya git. He tamam. Buna basıyorsunuz, sonra download diyorsunuz. Sonra çarpıya tıklıyorsunuz. Ona basmanıza gerek yok. Sonra yükleniyor burada. Yüklendikten sonra install'e tıklıyorsunuz. Sonra play dediğiniz zaman karşınıza şunu aç diye bir yazı çıkıyor. Burada sizin oyunlarınız oluyor. İlla ki Minecraft olacak. Minecraft yoksa çalışmaz. Bir de deneme sürümü de olmaz. Ya Minecraft ya ya beta ya da bedra, bedrock olması gerekiyor. Ee, burada Minecraft yoksa zaten çalışmaz. Minecraft'a tıklıyorsunuz. Sonra Minecraft açılıyor. Hmm, hileli hileli. Pardon, korsan korsan. Zaten altta korsan olduğunu görüyorsunuz.
Ben de bir milyon tane mod olduğu için biraz zor olacak. Şimdi geldik en önemli kısma. Mod nasıl yüklenir? Onu bilenler şu anda çıkabilir. Modun nasıl yüklendiğini. Şimdi burada içeri aktarma başlatıldı diyor. Burayı biraz bekleyeceksiniz. Tabii ben önceden indirdiğim için kopya paket saptandı diyor. Ee, yani bir tane daha indiremeyeceğim için. Ee, sizde ya ben, benim Steve karakterimi silmesen olur mu oyun? Seç şunu, şunu ya. Sonra ee, sizde eklendi diyor iki kez. Orayı bekleyeceksiniz. Oyna. Yeni dünya. Yaratıcı. Düz dünya açalım. Sonra slime'larla uğraşmak istemediğim için sakine alayım. Düz dünyanın da nasıl açıldığını göstermiş olayım. Hileleri de aç, her zaman gündüz yapalım. Yani kaynak paketlerine geliyorsunuz, tamam mı? Yüklensin. Kullanılabilir var, tamam mı? Alındı, alındıya tıklıyorsunuz. Sonra burada bak Mutant More bu değil lan. Size bakın Mutant Caterers mesela. Bunu ekle. Eğer siz Mutant Cater'ı yüklemeye karar verdiyseniz, pardon Mutant More'u karar ver, yüklemeye karar verdiyseniz onu da göstereyim. Sonra davranış paketlerine geliyorsunuz. Mutant Caterers eklenmiş zaten. Sonra burada Mutant More'u yeniden buluyorsunuz. Mutant More yüklediyseniz. Nerede lan? He tamam. Etkinleştire tıklıyorsunuz. Sonra denemelere geliyorsunuz. Bunu açmak zorundasınız. Ee, şimdi diyelim burada deneme bu tuş yok. Bu tuş yok diyelim. Ee, siz beta sürümünde oynuyorsunuzdur. Oy, oyun ayarlarına tıklayacaksınız. Biraz aşağı ineceksiniz. Orada denemeler diye bir raf var. Ee, oradan hepsini açacaksınız. Yani ben şöyle açayım. Bu bu köy şu oynanış şeklini açmasanız da olur. Köylülerle alakalı. Bir dakika. Tamam. Sonra oluştura tıklıyorsunuz. Lan. Heh. Tamam. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyelim.
Bu arada ben donduramıyorum videoyu. Bu benim kullandığım telefonun kendi ekran kaydedicisi olduğu için ee, dondurma diye bir özellik yok. Evet, okuyor. Oo, fidan ekersek ağaç oluşurmuş. Ne kadar da değişik. Tamam, gördüğünüz gibi slime yok. Sonra buradan e, doğaya geliyorsunuz. Yumurtaları tıklıyorsunuz ve zaten buraya geliyorlar. Bu Battle Stick başka bir şey. Burada e, ekstradan şeyler de yüklüyor tabi. Bakın size göstereyim. Mesela Spider. Bazıları gözükmüyor. Kafanız karışabilir. Mutant Skeleton. İşte ben okuyamıyorum, boş verin. Yani okuyamıyorum derken nasıl okunduğunu bilmiyorum. Battle Stick hiçbir işe yaramıyor. Vuruyorum, tek atmıyor. Mutant Blaze, Mutant Shulker, Robot, Mutant Wither İskelet, Mutant Iron Golem, Mutant Zombie. Şöyle göstereyim. Bu ne lan? Aa doğru lan, bekle. Zorluğu şimdi sakine alınca çıkmıyor değil mi bunlar? Böyle bir şey. Görürsünüz ya oyunda. Ee, şu anda Mutant Mask var. Mutant İskelet. Mutant Blaze. Mutant Shulker. Ve robot var. Bu robot saldırıyor. Ee, bu ne? Bu da mutant şey. Lan bu ne? Mutant Wither iskelet. Mutant Iron Golem var. Bu bazenleri boss olarak gözüküyor. Zora alırsanız bu arada orada bayağı büyük bir çatışma çıktı. Bu da mutant zombi. Şimdi geri kalanını da göstereyim. Oğlum arkadaki sesler ne lan? Mutant Iron Golem. Bekle lan, neden iki? He, bu şey herhalde, bekleyin. Mutant Creeper, Mutant Snow Golem, bir de Spawn Mutant Hoglin. Bu da boss hali onun. Ya oğlum bu neden hareket etmiyor? Gerçi e, boss olmayan daha büyük de. Mutant Creeper. Mutant e, kar şeyi. E, eğer kar biyomundaysanız ve bu mod açıksa bunlardan oluşuyor doğal olarak. Ama onlara vurmadığınız sürece size de bir şey yapmıyor. Bu da mutant Hoglin yani. Öyle söyleyeyim. Ya bakın, merak edenler için Battle City'yi de göstereyim.
Böyle. Koyamıyorum. Aa, velet creeper. Baksana velet creeper. Bu ne oğlum, seni kim spamladı? Hocam burada velet creeper var. Bu ne oğlum? Mutant creeper mı yaptı onu? Herhalde öyle. Yani mod bu kadardı. Siz de indirip bakabilirsiniz. Yani eğer hayır o gerçek mod değil diyecekseniz videodan